Döndü. Şut! Şut! Gustavo. Gol pozisyonu. Şut! Bir şut. Caner Erkin. Caner Erkin. Şimdi şut pozisyonu. Attı ama kendi kalesine attı. Müthiş bir mücadele vardı ilk yarıda. İkinci yarıda da aynı heyecanın devam etmesini diliyoruz. Gustavo ileriye attı. Şut! Milim farkla kaçtı gol.
Kıl payı kaçtı.
altmışıncı dakikayı da geride bıraktık. Attı şutu kaleye. Ve gol! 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 Çok güzel bir gol. Kontrolü ve topa vuruşu top klas. Kenarda bir hareketlilik var. Evet, bir oyuncu değişikliği yapılıyor. Gustavo rakibini faulle durdurdu. Top direkt kalecinin üzerine geldi. Bir şut kale. Çat etti, çataldan döndü. Örümcek ağlarını temizleyecekti ama doksandan döndü top. Vuruşu gol getirmiyor. Sim. İyi pas. Kale. Öne doğru gönderdi. Son düdük geldi ve bu müthiş mücadele sona erdi.